Verilenlere göre x kaçtır? Arkadaşlar büyük üçgenimiz 15, 25, 20 üçgeni, yani 3, 4, 5 üçgeninin 5 katıdır. O halde buraya 8 kalır. Gene kenarları özel olan diğer üçgenimiz var. Bu da 8, 15, 17 üçgenidir. Cevabımız Bursa oldu. Verilenlere göre x kaçtır? Arkadaşlar büyük üçgen 5, 12, 13'tür. Özel üçgen. Diğer üçgen de yine tanıdığımız üçgen 3, 4, 5 üçgenidir. Cevap Edirne oldu. Evet, ne diyor? A noktasında bulunan bir hareketli BC yoluna uğrayarak D'ye gitmek istiyor. Bu hareketlinin, bu aracın alacağı en kısa yol nedir? Yani en kısa yol doğrusal yol olduğu için bize direkt A ile D arasındaki şu mesafeyi soruyor. Arkadaşlar biz bu soru modellerine merdiven diyoruz. Merdivenler şu şekilde dikdörtgen yapa yapa düzeltilir. Daha fazla da olabilirdi bu merdiven. Bakın işte 12 buraya geldi. 6 buraya geldi ve kocaman bir dik üçgen oluştu. Bu üçgen de 3, 4, 5 üçgenin 3 katıdır. 9, 3'ün 3 katı, 12, 3, 3'ün 3, 4'ün 3 katı. Burası da 15, o da 5'in 3 katı olur. Evet bakın şekil 1'deki üçgenimiz 3 parçaya ayrılmış. Zaten üçgen tanıdık bir üçgen. 12, 20, 16. 3, 4, 5 üçgenin 4 katı olan üçgen. 12'si burada şuraya 4 kadar arkadaşlar. Şu kısım yani. Şu da özel bir üçgen. 5, 12, 13 üçgeni. Şurası 13 oldu. Renk değiştireyim. Farkı görün. Şurası da özel bir üçgen arkadaşlar. Bu da 9, 12, 15 üçgeni. 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı. Burası da 5'in 3 katı oldu. Yani ortadaki üçgenimizin kenarları 15, 13 ve 4 oldu. Bunları toplarsak cevap 32 olur. Verilenlere göre AC eşittir x kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar dikten kenar ortay geliyorsa buna muhteşem üç diyorduk. Yani bu parça, bu parça ve şurası eşit. O zaman bu parçamız 10 sa muhteşem üçten bu da 10, bu da 10. Bu üçgeni tanıdınız zaten. 6, 8, 10 üçgeni. Burası 8 oldu. Buradaki Pisagor'dan da 4, 8, 4 kök 5 dedik. Dik kenarlar 2 katıysa hipotenüs şu küçüğün kök 5 katıdır. Onu da kullanmayı ihmal etmeyin. Verilenlere göre x kaçtır? Arkadaşlar iki dik üçgen olduğu için normalde iki tane Pisagor yazmamız lazım. Yani x kare artı y kare 100, y kare artı x artı 9'un karesi eşittir. İşte 17'nin karesi 289. Sonra yok etme metodu yapacağız. Ama burada sayılar özelse özel üçgen olma ihtimali yüksektir. Mesela hipotenüsü 10 olan 6, 8, 10 üçgeni var. Yani burası 6, burası 8 olsa Bu tahmin kısmı arkadaşlar. Bunu destekleyen bir üçgen daha varsa tahmininiz doğrudur. Buna olmayan eğri ispat yöntemi denir. Yani sallama gibi düşünmeyin. Büyük üçgene bakın. 8, 15, 17 oldu. 8, 15, 17 gibi bir özel üçgen olması baştaki yaptığım tahmini garanti ediyor. X buradan 6 oldu. Evet, bir klima kumandasının açılıp kapanan kapağını resmetmişler. Bu parçamız dikdörtgen parça 180 derece açarsa bu konuma geliyormuş. Bize ne diyor? Burada diyor ki BD köşegeni kumandanın kapağı kapalı iken 8'miş. Yani şurası 8 birim. Açıldığında da şekil 2'de şu kısım 11 birim oluyormuş. Şimdi arkadaşlar bu kapak açıldığı için örneğin ben bu parçaya A desem bu da A olacaktır. Şu yükseklikte komple B olsun. Burası A, şurası da komple B. İki tane dik üçgen görüyorum. İki tane Pisagor yazacağım o zaman. Şuradaki Pisagor'umuz 2A'nın karesi 4A kare artı B karemiz 121. Buradaki Pisagor'umuz A kare artı B karemiz 64. Şimdi bize DC'yi yani şu kısmı sorduğu için A'yı soruyor. Taraf tarafa çıkarsak B kareler gider. 3 A karemiz 121'den 64 çıkarırsak 57 olur. 3 A karemiz 57 ise A karemiz buradan 19 yapar. O zaman A kare 19 ise A'mız da kök 19'dur. Evet bakın çevresi 51 olan büyük bir eşkenar üçgenin köşelerine özdeş kareler yerleştirilmiş. Etrafına da 69 birim uzunluğunda ip bağlanmış. Bize de karelerin alanları toplamı soruyor. Arkadaşlar bir kere eşkenar üçgenin çevresi 51 ise şu kenarlar 17 17 oldu. Kareler de özdeş olduğu için bunların kenarlarını şöyle AA dediğimiz zaman buraya da 17 eksi A kalır arkadaşlar. Diğer dik kenarımızı hatta şunu sileyim. 17 eksi A kalır şu kısmında da. Bunlar da tabii öyle AA diye gidiyor. Şimdi bakın ipimiz 69 olduğu için 2A, 2A, 2A yani 6A'lık kısım zaten ipin içinde var. Geriye 69 eksi 6A kalır. Şuradaki hipotenüsler de özdeş olduğu için görülüyor zaten. Her tarafı 3'e bölersem 23 eksi 2A olur arkadaşlar. Şurası.
Tabi şuraya normalde Pisagor yazmamız lazım. Ama özel üçgen tutturmaya çalışın. Bu tarz karışık olan Pisagorlar çok tehlikelidir. Çünkü düşünsene hani şurası da hatta 23 eksi 2A. Evet, düzgün yazalım. 23 eksi şöyle 2A oldu. Şuraya Pisagor yazdığınızı düşünsenize işin içinden çıkamazsınız. O yüzden burada değer vermek en mantıklısıdır. A'ya buradan 5 verirsek bakın 5 oldu burası. Bu kenar 12 oldu. Burası da 13 oldu. 5, 12, 13 gibi bir üçgenin olması yaptığım tahmini garanti etti. Karenin kenarı 5'miş. Karenin alanları da o zaman 25, bu da 25, bu da 25, 75 olur. Ben bu tarz sayılarda, bu tarz karışık ifadelerde Pisagor yazılmaz. Evet, diyor ki evinden çıkan Yiğit, mesela Yiğit bu noktada olsun, A noktasında olsun. 9 metre doğuya, 7 metre kuzeye, biliyorsunuz kuzeyi üst taraf kabul ediyoruz. Sonra 3 metre daha doğuya, daha sonra da x metre güneye gitmiş diyor. Güneyde aşağısı zaten. Şöyle. Ve diyelim şu B konumuna geldi Yiğit. Bize diyor ki son durumda Yiğit evinden 13 metre uzaklıkta olduğuna göre, yani şurayı düşünün. Şu kısım 13'müş. Yine merdiven soru modeli. Merdivenleri şu şekilde düzeltiyoruz. Şöyle dikdörtgen yapıyoruz hemen. 3 buraya geldi. Bu 7 birim olduğu için bu da 7 birim. Buraya da 7 eksi x kaldı arkadaşlar. O zaman şuradaki Pisagor'dan x'i bulacağız. Tabii ki burada 13 olduğu için, burada da 12 olduğu için özel üçgendir bu. 5, 12, 13 oldu. X buradan 2 yapar. Ama şıklarda 2 yok. Çünkü şıklar x'in alacağı değerler toplamı diyor. Neden böyle bir durum var? Şimdi arkadaşlar x aşağı doğru ne kadar uzun kestiremediğimiz için belki şuradaki 7 x'ten çok daha küçük bir değer. Diyelim 7 şurası, 3 burası ama x ta şuraya kadar gidebilir. O zaman dik indiğimiz zaman 7 buraya geliyor. Bu kez x eksi 7 oluyor burası. Bunu nasıl telafi ederiz? Buraya mutlak değer koyduğumuz zaman. Yani 7 eksi x'imiz ya 5 ya da 7 eksi x'imiz eksi 5 oldu. X'in buradaki diğer değeri de 12 yapar. Buradaki zaten değeri az önceki gibi 2 idi. Alacağı değerler toplamı da 14 oldu. Katlama sorusu arkadaşlar. ABC üçgeni DE boyunca katlanınca C ile B çakışıyor. Buna göre x nedir? Şimdi arkadaşlar burasına x dendiği için şu kısma 12 eksi x kaldı. Katlandığı için 12 eksi x buraya da geldi.
9 da buraya geldi. Tabii ki buradaki açılar, kenarlar, şuranın dik oluşu da var. Hatta 9, 12, 15 de var ama soru x'i sorduğu için şuradaki Pisagor beni kurtarıyor. Yani 12 eksi x'in karesi 9'un karesi artı x kare eşit. Bunu açarsak 144 eksi 24x artı x kare eşittir 81 artı x kare olur. X karelerin gittiğini görüyoruz. Eksi 24x'i karşıya attık. 24x. 81'i karşıya atarsak 63 oldu. Her tarafı 24'e böldük. X oradan 63 bölü 24 oldu. Sadeleşelim. 3'e bölersem 21. 3'e bölersem 8 oldu. 21 bölü 8 oldu arkadaşlar. Verilenlere göre BC kaçtır? Katlama sorusu arkadaşlar. Hemen katlama soruları açılmadan çözülmez diyoruz. Açtığımız zaman bu parça buraya, bu parça buraya geldi. Zaten buranın dik olduğunu her zaman söyleyebiliriz. Bu açı buraya geldi. Zaten bu açıyı 45 vermiş soru. Burası da 45. O halde burası 90 derece oldu. Burası 8, bu da 10 olduğu için zaten tanıdık üçgeni görüyorsun. 6, 8, 10 üçgeni oldu. Burası da o zaman 6 yapar. Burası da 90 derece. İkizkenar olduğu için bu ikizkenar dik üçgendi. Yani 45, 45, 90 üçgenidir. Burada da 6, 6 kök 2 katı olduğu için 6 kök 2 oldu. Verilenlere göre AB eşittir x kaçtır? Bu da merdiven soru tipi gibi aslında. Ama buradaki merdivendeki hareketimiz dikdörtgen yapmakta. Burada da bir nevi paralel kenar yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi şu. Bu AD uzunluğu paralel kenar yaptığım zaman komple buraya taşınıyor. Ve paralel attığım için, paralel bir şekilde taşıdığım için buradaki 90 derece şu kısma geliyor arkadaşlar. BC'yi 8 vermiş zaten. Şu kısımda 8. 8, 15 hemen 17 üçgen olduğunu görüyorsun. Zaten soruda da CD kısmı şu kısım 10 diye verildiği için buraya da 7 birim kalır. Paralel kenar olduğu için bu 7 ise bu kısımda 7 olur arkadaşlar.